Merhabalar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle 4 günlük bir vlog çekeceğim. Daha doğrusu ders çalışma vlogu. Da Moskva'da. Beğenirsiniz, iyi seyirler. Şimdi size derslik diye bir site öğreneceğim. Derslik diye 8 sınıfta kullanmıştım ama bayağı bir değişmiş hesabım ve bu da online testlerdeki başarı oranım. Kısası günün çalıştıkları kişileri karşılaştırabiliyorsunuz ve birlikte çalışabiliyorsunuz. Yarışma yapabiliyorsunuz. Dersler var. Olduğum için 9 sınıf olduğum için hepsinde ayrı da dersler var. Matematik, İngilizce, edebiyat, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, bunun gibi bir şey. Almanca yok. Bunu neden bilmiyorum. Diye girmiş buldum. Şimdi mantığa gireceğim. Şurada online testler var. Online mini sınavlar var. Konu özetleri var. Videolar var. Açıkçası bu siteye girerken hesabımız ben göstereyim hemen. Olabilir ama ücretsiz de olabilir. Ben ücretsiz girmiştim. Var. Hemen göstereyim. Linkler böyle anlattığım gibi. Cevap kısmı var. Soru nasıl soruyorsunuz ve cevaplıyorsunuz. Soruların kuralları. Benim 8. sınıftan beri bildiğim için gayet alıştım. Ama siz de bu siteye proje sahibi olmak isterseniz üye olabilirsiniz. O da büyük ihtimalle paralıdır. Ama ben bu siteye rahatlıkla faydalanabiliyorum.
Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care at all. You've been out all night, I don't know where you've been. You're slurring all your words, not making any sense, but I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care at all. You've been out all night, I don't know where you've been. You're slurring all your words, not making any sense, but I don't fucking care at all.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all. You've been out all night, I don't know where you've been. You're slurring all your words, not making any sense. But I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all. You've been out all night, I don't know where you've been. You're slurring all your words, not making any sense. But I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all. You've been out all night, I don't know where you've been. You're slurring all your words, not making any sense. But I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you Love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care at all. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care at all. You've been out all night, I don't know where you've been. You're slurring all your words, not making any sense, but I don't fucking care at all.
Dün annem sağ olsun bu defter ve bu kitapları almış. Hemen bir göstereyim sizlere. Fizik, biyoloji, edebiyat, kimya özet ve testleri. Testte stajyer ipuçları, çözümlü sorular, yazılı sınavlar, tarama testi, deneme sınavları var. Öneririm. Çok güzel benziyor. Ayının İngiliz grameri testleri falan da var. Benim tüm dersler soru bankası 8 sınıf 7 sınıfta vardı. 35 lira. Bunun şeyleri. Bu her şeyde farklı farklı şeyler var. İşte iki kareli, kareli, çizgili, kareli falan öyle bir gidiyor. Özet yaparken kullanacağım. Bir öğrendim. Şimdi tekrar yapıp özet çıkaracağım.